Merhaba sevgili takipçilerimiz, değerli YouTube abonelerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Türkay Yetkin. Balıkesir Gönen, Hacıvelioba ve Üçpınar Mahallesi arasındayım arkadaşlar. İki köy arasında sağ tarafım 700 metre, 800 metre ileride Hacıvelioba köyü. Sol tarafımda arkadaşlar 1-1,5 kilometre yukarıda Üçpınar Mahallesi. Haritalardan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hacıvelioba ve Üçpınar'ın tam arasında 12.100 küsür metrekare. Yola cephesi 67 metre. Harika bir yerdeyim. Bölgede çok büyük çiftlikler var, hayvancılık yapan. Güzel böyle etrafı telle çevrili bahçeler var. Bu bölge kıymetli bir bölge. Yatırım için birebir bir bölge. Şimdi ben yerin içine doğru gidiyorum sevgili izleyiciler. Bakın aracımızla yanına kadar geldik. Yolumuz da bu şekilde stabilize yol. Yerimizin arkadaşlar şekli bakın böyle. Tam böyle dikdörtgen şeklinde, fakat biraz eni geniş yani. Geniş bir dikdörtgen. Öyle çok dik uzun değil. <clears throat> Çünkü yola cephesi 67 metre bakın. Ciddi bir mesafe yola cephesi. Bu köşeden başlıyor yukarı köşeye kadar. Şu an içerisinde mesela buralar dümdüz. İçerisinde şu an rahat rahat dolaşabiliyorum. Sahibi arkadaşlar su için analiz yaptırmış. Su 110-120 metre civarlarında varmış. Bunun da bilgisini verelim. Artık suyu çıkartmak, yani kaç metrede olduğunu biliyorsunuz. Artık çıkartıp çıkartmamak size kalmış. 100 metrede de güzel su çıkar yani, böyle iyice derinde sağlam bir kaynak. Sevgili izleyiciler, tarlamızın yaklaşık 10 dönümü düz. Bakın şimdi ben size tam detayını anlatıyorum. Buraya kadar arkadaşlar bakın. Buraya kadar tarlamızın aracın oradan yola cephesi düz. Şurası bakın çok hafif böyle. Zaten yol da hafif yükseliyor. Yani böyle aslında yolla aynı gidiyor. Şurası böyle çok hafif. Burası arkadaşlar bu da %10. Çok değil yine. İçinde gerçekten rahat yürüyebiliyorum. Bakın en aşağı kadar rahat yürüyebiliyorum. Burası da böyle tatlı bir meyilli. Ama manzarası harika. Etrafı ağaçlarla çevrili. Burada hayvancılık olur, meyvecilik olur, seracılık olur. Bakın aşağısı ova, Gönen Ovası. Yer gerçekten çok güzel, mükemmel. Fiyat biraz yüksek gelebilir size arkadaşlar ama gerçekten Hacıvelioba'yı bilen bilir. Gönen'e 4-5 kilometre mesafede. Buralar ciddi anlamda prim yapan kıymetli bölgeler. Çok da böyle nadir satılık yer çıkar. Gerçekten yerde kendini güzel gösteriyor. Düzgün yer olunca kendini belli ediyor. Sevgili takipçilerimiz, bizleri Instagram kanalımız Gönen Taha Emlak kanalından da takip etmeyi unutmayın. Artık orada da yayınlar yapıyoruz. YouTube'da da yapıyoruz. Gönen Taha Emlak yazdığınız zaman Instagram'da da çıkıyoruz arkadaşlar. YouTube'da da ve sahibinden.com'da da çıkıyor güncel ilanlarımız. Bakalım bu tarla kimin olacak arkadaşlar? Telefon numaram 0536 930 32 82. Ben Türkay Yetkin. 0532 767 0505 Alim Yetkin. Sevgili takipçilerimiz, alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.